Evet can dostlar, sabah ezanımız okunuyor. Bir de şöyle sizlere dinletmek istedim. İncin top oynuyor estağfurullah tabi. <laughs> Hava karanlık hala. Biz inek sağacağız. Saman vereceğiz. Arkadaşlar ben eskiden sabah ezanından korkardım. Duyduğunuz gibi korkunç gelirdi bana ses. Çocukluk aklıyla işte o kadar biliniyor. Halbuki huzur veren ses bu.
<laughs> Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
Cansu'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Sevgili izleyicilerimiz, bu da Ömer. Ömer de mi neye bakıyor?
He.
Ah, iyi sana daha yıkasana.
Bugün halamgilin burada buluştuk arkadaşlar. Halama geçmiş olsuna geldik. Hala, halam ameliyat <laughs> konuşamıyor. Halam ameliyat oldu arkadaşlar safra kesesinden.
Yürüdüm bak, yürüdüm, yürüdüm. Emir.
Ona geçmiş olsuna geldik. Halam babamın öz bacısı. Baba bir selam ver, nerelerdesin?
İçeride.
Ana nasıl dalmışsın ya? <laughs>
Şöyle de selam ver bakalım.
Bu arada e, iki annelerim de bugün pişti olmuş.
Konuşamıyorum. Aynı, aynı şalvarları giymiştik.
Şalvarlarını görüyorsunuz. <laughs>
Hasan'ın hediyesiydi bu ikimize de.
Evet. İkisine de e, aynı şalvarı hediye almıştı Hasan o zaman.
Durmayacaksın mı? Durmayacaksın mı?
Bugün de pişti olmuşlar.
Anlaşmıştım oğlum.
Ee,
Aynen.
He, kazaklarınız.
Yemenlerimize karı.
Yemenleriniz de bir.
Yemenlerimiz değil de
Hayır.
Kaan da orada uykuya yatmış arkadaşlar.
Ben uyandıramadım.
Biz önceden bir yere gittik mi uyumazdık. Buraya geldik mi uyurduk ama da.
Ama
Bu ta evde uyuyacaktı da ben dedim.
Terlememiş de. Terliğine giymiş de hiç gitmemiş. Terlememiş.
Annem gibi bizi koyup gidecekti, uyuyamazdık gittiğimiz yerde.
Dememiş ne kadar. He, en çok anneannem
Ama burada kalacağım da.
ben uyandırdım
kalırdınız uyurdunuz ya.
He,
aşağı.
Bizi koyacaklar diye uyumazdınız orada da.
uyurduk orada. Vallahi uyumazdık.
Direnirlerdi yazık uykular gelse bile.
Arkalarından giderdik annemgilin geri.
Ben burada koyup gidecekler.
Aynen.
Ama öyle bilin Bilin ağrı, bilin ağrı.
Babamla Hasan da koyu sohbetteler. Sen ne ördün ya anne?
Hadi açalım.
Vallahi ne örüm annem, bugün biz de evdeydik. Evde yedik içtik, misafirimiz vardı. Zehra yenge bize gelmiş bugün.
Öf.
He.
iki üç haftadır hastaymış, yatıyormuş, kahillenmeye gelmiş.
Ne zaman kalaga atacaksınız?
Biz de hiç gitmedik oraya.
Amanı.
He.
Kocası iyi mi Nuri abi?
Niye rahatsız ki? Geçen de öyle bir rahatsızlık geçirdi.
He, Nuri abi iyi oldu gayrı.
İyi maşallah.
O Zehra yengenin de bilinden kalkamamış o da.
O iyi oldu he. Yazık.
Bili çok ağrımış.
Hasan'ın çek Ali abi orada.
Soba çırpıyordum dışarıda diyor. Bilime bir dikildi, ellerimin karasıyla kaldım diyor. Merdivenlerden yukarı çıkamadım diyor.
Ama o da aynı şey gibi olurmuş. Kitleniyormuş Leon ki de.
He.
Kimin Zehra'nınkini,
He.
He.
benimki.
Zehra yengenki.
O da bil fıtığı diyor. Kalçamdan ağrı ağrıyor diyor.
Ben öyle oldum yürüyemezdim, ağlardım yollarda.
He, o da öyleymiş aynı senin gibi.
İlatını daha benimki olmuyor,
Üçlüklerde
Konuşacak mısın sen Ömer?
gideceğim ortalar.
kaldım diyor. Eve sürüyü sürüyü götürdüler diyor.
Konuşacak mı?
Elimin karası üç gün ne durdu, yıkayamadım karayı kapta diyor.
Tüh.
Allah.
Yazık.
Vallahi.
Keşke bu uğrak
Kaç o?
He.
verseydiniz.
Haberimiz yoktu ki hasta olduğundan.
Gerçi ne bileceksin he, gidip gelmeyince.
Bize de gelen giden oldu ya abin, hani bizim de şeyimiz bitmedi hiç.
He.
Hoş
Anne ne
Şöyle gittik.
geldiğine gelen giden
He,
zaman kola
oldu.
ona hoş geldiğine gelen giden oldu.
içeceğim? Öleceğim acıktan.
O yüzden gidemedik. Ne anneciğim ne?
Kola içeceğim.
Hey.
Kola mı içeceğin?
He anca.
He?
Kola içeceğim şaplası bu.
Ha, dur bardağı getir. Kolamı
Kola bir dur ben getiririm. Nerede,
Burada
Cansu tam
mutfakta mı?
Barış Kaan
pişirdi.
Kaan saçlarını ne uzamış ablam.
da böyle Ömer gibi hareket ediyor.
Yüksel'le Kaan'ı berbere götürün de sıfıra vurdun bundan kafayı.
Kaan'ın saçlarını bugün götüreceğiz.
Yok.
Babası da siz gelene kadar götürün dediydi.
Yüksel ile
Yo aşk
Bugün de
kestirmem diyor.
yazdıracağım.
akşam oldu gayrı.
Niye uyudun Kaan'ım, yoruldun mu?
Aşkımı yazdıracağım.
Yarın okuldan gelene kadar.
Niye gelmiyorsun bize yemek ne yiyeyim öğle araları?
Aşkımı yazdıracağım diye.
Saat altıda geldim okulda.
Nereye yazdıracak?
Ama gözlerinden kızarmış vay kuzum var.
Alnına.
Kafasına.
He?
Allah'ım ne yazacak oraya? Dilara mı yazacak?
Tontonum.
He.
Dilara.
Dilara öyle uzun zamanlı yazacak.
Kesici var hani onlarda.
Annesiyle yaş kız olacak.
<laughs>
He.
Çiziyor şöyle kestirir değil de
Ben sevdiği kız da benden yaşıt.
Aynen şura Dilara yazdıracağım alnına.
Ahmet.
Vallahi.
bir de kalp yazdıracağım üstüme.
Abo da kalp de var.
Ya.
Allah'ım yerim
Dayısı.
Ama gizli şöyle çizdirdim
senin ağzını yüzünü lan. Ne bileyim sen kalbine lan.
Gidecek mi dayı?
ama
He.
Mantas buna hediye neyim gönderdi kalem.
oldu.
Bu da ona ayıcığın döşünde kalp var, onu kesip salacağım diyor diye unuttu.
Gidecek mi Kaan?
Ha, niye salmadın elma salanını?
Bulamadı.
Hmm.
Çocuğa bir
Şimdi kolun
Salsaydın aşkına götürürdü o.
Ee, babası öyleydi aynı.
kolları açılır ince onların.
Ha.
Kalp kesilince kollar açılır annesi.
Yazın gelecek ya.
Zilvanın cüzdanı gelirdi oradan şunu götüreceğim, bunu götüreceğim diye her şeyimizi götürürdü,
Dilara bura geldi mi bir hediyeni, tamam mı?
Heyacımın üstünde bir de
ağlardı.
Ayıcığımın üstüne.
Şeyinin de selam vardı size Buket Yıldız ablamın.
yazı yazarım.
Yok.
Aleyküm selam.
Çubuğu.
Yasemin bacımı da çok seviyorum diye yazmış. Leyla teyzeme selam söyle diye.
Buradan da ona selam olsun, öpüyor onu da.
Ben
Benim diyor benim.
Kuzu demiş suyu edeceğim.
O da halamın eşi arkadaşlar.
Sen motorun motoru ellerine alacak.
Enişte ne örüyorsun enişte?
Benim diyor.
Hiç duymaz beni.
Eniştem duymuyor.
Geçen de Asaf enişteme böyle diyorum. Ne örüyorsun enişte diyorum. Konuşmadı benimle, bilememiş.
Bilememiş ki Emine'yi bildi evdeydi ya.
Bilememiş. Ana.
O yattığından seni bilemedi dışarıdan geldi.
Sonradan dedi bana kimsin diye. Ondan sonra anlaştık. Tanıyamadı.
Yoksa konuşur.
Vallahi ne yapacaksın? Sen iyisin, iyi misiniz?
Geçen Asaf eniştem bize gel, annemgile geldiği zaman ne örüyorsun enişte diyorum, konuşmuyor benimle. Bir daha diyorum yine konuşmuyor. O da bilememiş beni.
Asaf mı?
Asaf enişte.
Ha, o bilemez o sen tanıyamaz.
Bilememiş.
Bilemez, bilemez.
Ben nasıl bilemedim diyorum. Düğünden hem bağırıştırdık birbirimize diyorum. O bana bağırdı, ben ona.
Unuttu onu.
Unutmuş he.
Kaan ne ördün annem? Uykuyu aldın mı oğlum?
Ya.
İyi uyudun. Ta geleme geleme uyuduydun saat altıda.
Sabahın Cansu Ömer yatırmaya yattım uyumuşsun işte.
Ablam da Ömer'le mücadele ediyor. Halamın kızı arkadaşlar. Benim büyük ablam.
Kaan olmuyor. Oturuyorum oturuyorum sıkılıyorum evde. Bunlar da baban da uyuyorlar hep.
He.
Gayrı ben de geri gidip yatıyorum. On buçuğa kadar yatıyor. Ondan sonra
Biz şeye kalkıyor, ineğe kalkıyor. Anneme de Ömer'i getiriyor.
Var ya.
He. Yüksel de uyanırsa geliyor.
He, çocuk çocuk var.
Annem akşama da çocuklara bakıyor biraz.
Sabah kalkamıyorum. Haberin var mı?
Allah'ım niye kalkamıyorsun sen, kurban oldum.
Sabah kalkamıyorum. Haberin var mı?
Yok haberim. Bizim sen
Akşam uyanık oluyorum. Sonra uyuyorum.
He, uyuyunca da uyanamıyorum değil mi sabah?
Vallahi.
Ama sen, yine sen başta sen çektin. Bak babam, babam şimdi de bire girdikten gibi ben dörde girerim değil mi?
Ama ben tek istedim masam.
Başladı öyle başladı. Koyuna yirmi koyun alırız işte girerik, siz girmezsiniz. Biz sar. Abo bir baktık üç yüz olmuş. <laughs> İnekte bir ineğle başladık, baktık beş olmuş.
Ben bir istedim.
Ben beşte oldu.
Nasıl yoğurdum. Kindirimize dedim.
Yok on yapma, beşte kalır öyle.
Terledin, yoruldun.
He, yeter.
Süte pindire yeter dedim.
Yeter bence de.
Valla tosun var.
Yasak bir yetiyordu.
He.
Yeter canım he.
Maşallah bu sene hep sarı kızın peynirini sattık. Annem döken kolanı.
Anne.
Kaan sen de içeydin kola.
Anne anne.
Yavaş yavaş
Bir bardak getir de iç.
Çıkacak.
Zaten beşinci bir tane daha olacak, altı tane.
İyi o zaman canım isteyince iç. Sen uyusemezsin annem daha.
Sen de aynı benim gibisin Hasan, sen duramam.
Evet can dostlarım. Ee, hayırlı sabahlarınız olsun. Bu videoma ikinci kez başlayışım. Şimdi de sabahtan başlattım böyle. Süt pişiriyorum. İneğimizi sağdık geldik. Çayımızı demledim. Ondan sonra kahvaltı yapacağız. Tenceremin içine sütü aldım. Bugün akşama misafirlerim var. Hem onlar için biraz tatlı börek bir şeyler yapacağım. Hem de yoğurt yapacağım. O yüzden sütümüzü getirdim. Ömer'im falan yiyor. Geçenki yaptığım yoğurdu iki gün içinde bitirdik. Çok güzel olmuştu gerçekten. Son tabanı kalmış bir tabak kadar. Buradaki tenceremin içinde de ne var can dostlar sizce? Bu ağız, ineğimizin ağzı. E, yani ilk sağlan sütlerden birisi. Bunu Durduşuma ayırdım. Durdu Keten ablama. E, annesi de çok seviyormuş. Hem de kendisi de seviyormuş. O yüzden onun için böyle ağız ayırdım. Gördüğünüz gibi.
Ee, Hasangil dökmeden koşaraktan gittim. Hemen aldım geldim. İnşallah ağız tadıyla yemek nasip olur. Durduşuma da annesine de sağlık sıhhat olsun. Ee, gerçekten çok faydalıymış bu ağız ama ben hiç içmedim herhalde. İçmem de büyük ihtimalle. Ee, bir de size şunu göstermek istiyorum. Şöyle çok güzel. <laughs> Bunu ben e, alışverişte aldım arkadaşlar dün BİM'de. E, dünkü Hatice teyzeme adak parasıyla bitirdikten sonra onun malzemelerini aldıktan sonra biz kendimize alışveriş yaptık. Onun malzemeleri götürdük. Ondan sonra kendimiz için alışveriş yaptık. Görüyorsunuz bu tencereyi. Bunu Ömer'ime e, çorba falan yapmak için aldım. Ufacık tefecik aynı kendisi gibi. Çok hoşuma gitti. Görüyorsunuz ağırlığı falan da güzel. Kaliteliye benziyor. Yine bunu da BİM'den aldım.
Ben de dün BİM'den neler aldım sizlere göstereyim. Telefon düşüyor gibi görünüyor aynı gözüme. Şöyle bir tane içecek aldık. Fuisti. Az sonra bunun içindeki bittikten sonra o ağzı bu şişemize dolduracağım. Dipfrizimize indireceğim. Durduşum ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. Ee, onun için dolaba indireceğim. Gördüğünüz gibi bir tane Fuisti aldık. Şöyle bir tane pirinç aldım. Baldo pirinç. Ee, eşimin videosunda da söylemiştim. Basmati pirinci var ama sevmedim. O yüzden bir daha yapmayacağım. Böyle. Bununla sütlaç falan yapıyorum. Çok güzel oluyor. Şöyle bir tane pişirme kağıdı aldım. Ben fazla alışveriş yapmadım. Fazla ihtiyacım yoktu zaten. Ee, o yüzden böyle iki poşetlik bir şeyler aldık çıktık. Fiyatlarını hiç bilmiyorum bunların. Bakmadan aldım. Şöyle bulaşık makinesi temizleyicisi aldım. İki tane tablet varmış içinde. Boş bir şekilde çalıştıracakmışız. Ondan sonra makinenize ferahlatıcı limon kokusu. Bunu e, acaba bu muydu? Derman abla makinesine yapmıştı. Çok kötü kokuyordu arkadaşlar. Hayvan pisliği gibi kokmuş. E, o yüzden bir daha kullanmayacağım diyordu. İnşallah bu değildir. Ona soracağım. Biraz sonra. Şundan aldım. Bunu biz televizyondan izliyoruz, e, reklamlardan değerli can dostlar. Annem de sürekli diyor o şeyden bir almadık. Mark, Mark. Öyle bir şeydi sanırım adı. Bir ondan almadık, bir kullanmadık diye diyordu. O yüzden e, bunu aldım. Annem istediği için. Makinamızda onu da kullanacağım. Şu süngerleri çok seviyorum. Sihirli süngerleri bayılıyorum. Bu sefer böyle bir canlı renk aldım. Kabartma tozu aldım. on beşliymiş. Ekonomik paketmiş. Allah Allah. Şu e, zamanlarda pek ekonomik almadı ama olsun bakalım. Şöyle bir tane çöp poşeti aldım.
Makarna. Makarna. Makarna bizim evde yenmiyor arkadaşlar. Sadece Yüksel'in için aldım. Biz mantıyı mesela daha çok seviyoruz. Şöyle tel şehriye aldım. Arpa şehriyemiz var ama bu pirinçlerin içine daha güzel oluyor bence, pirinç pilavın içine. O yüzden şöyle Yüksel'imin çikolatasını da görüyorsunuz. Çoko krem. Şurada da çok az bir şey kaldı. Şundan aldım. Bu çok güzel kokutuyor. Parfüm serisi BİM'den aldım. Ee, bunu kullandıktan sonra inanın ki çamaşırlarınızdaki kokuları fark edeceksiniz. Çok kalıcı. Ben çok seviyorum bunu. Şöyle domates salçası aldım. Biz yazdan yaptığımız domates salçalarını biberle karıştırdık. O yüzden hiç farkı olmuyor. Güzel olmuyor yani. O yüzden böyle almak istedim. Ama yani organiğini de yaptık. Şöyle bir tane Danone aldım. Yine bir sihirli cips aldım. Şöyle füme rengi. Ana, sihirli cips diyorum. Sihirli sünger. <laughs> Ay arkadaşlar daha kahvaltı falan yapmadım. O yüzden bu şaşkınlığımı maruz görün. Bir tane domestos aldım. Bir tane de Hindistan cevizi aldım. Aslında bundan çok alacaktım. Ama dalgınlıkla unutmuşum. E, çünkü kokoslar pastaya en fazla bu gidiyor. Hem de çok katınca çok güzel oluyor. Öyle işte benim alışverişim bu kadardı. Malzemelerimi geri koymayayım. Bunları da yerine yerleştireyim. O zaman can dostlar videom devamında görüşürüz.
Evet canlarım, gördüğünüz gibi e, pirincimi şöyle bunun içine doldurdum. Bu zaten benim pirinç kabımdı. Şöyle kepçemle içinden alıyorum. Ondan sonra kullanıyorum. Şöyle koyalım kapağımızda. Kapatalım. Görüyorsunuz çok güzel. Ben bunu e, çay kavanozu olarak kullanıyordum. Ondan sonra değiştirdim. Çay alması içinden biraz zordu. Böyle pirinç kabı yaptım.